Herkese merhaba, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. V C T iki bin yirmi altı sezon kapsülünün tanıtımı geldi. Dün kapsülden bahsetmiştik. Oynanış görüntüleri de ortaya çıktı. Sigil bıçağı daha ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz. Bıçağımız genel hatlarıyla Fas koruyucusunun çok benzeri. Sadece bazı animasyon geliştirmeleri bulunuyor. Aynı zamanda fleximizle daha ayrıntılı bir şekilde tanıtım videosu içerisinde görebiliyoruz. Dün bahsettiğim gibi dört adet oyuncu kartımız da bulunacak. Her bölgeye özel olarak animasyonlu, yani birer ajan tercih etmişler ve üstünde de küçük bir animasyon var. Kartın küçük bir resmi de klasik bir şekilde bölgelerin logoları. Kapsülün on dokuz Şubat'ta oyuna ekleneceği söyleniyor ve yaklaşık olarak beş bin altı bin V P arasından satılacak. Yani dün de dediğim gibi kötü bir bıçak değil, fena değil ama böyle acayip hype'lanacak bir bıçak da değil. Bu arada video içerisinde fark etmişsinizdir, M V P olduğunuz zaman da klasik Champions veya V C T skinlerinde olduğu gibi bıçağın etrafında şampiyon aurası da ortaya çıkıyor. Kapsül oyuna geldiği zaman bir alınır mı videosu da yaparız. Bununla birlikte bahsetmek istediğim bir diğer konu da Valorant Mobile'e gerçekten çok fena sağlam bir set geliyor. Daha önceden de çok güzel gelen setler hakkında Shorts bölümünde konuşmuştuk ama bu set yani çok farklı, çok acayip. Yani normal Valorant'ta böyle bu kadar istediğim bir mobil seti olmamıştı herhalde. Genel hatlarıyla var olan bütün setlerimizin böyle be-, bazı özelliklerini alıp çok daha geliştirilmiş bir set yapmışlar. Bıçağı olsun ekstra, reload animasyonu ekstra, genel olarak animasyonları ekstra. Hatta Champions gibi yirmi dört Phantom'daki o bitirişindeki hani taşları vuruyorduk falan, onun bir benzerini de bu finisher'a eklemişler. Mobil şu an Çin'de aktif ama umarım tüm bölgelere geldiği zaman da en azından mobil içerisinde bu setlerle oynayabiliriz. Bundan da bahsetmek istedim sizlere. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gidiyorum ben.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?